Sorry, I need to go.
Konser mi var?
Bilmem, öğreniriz şimdi. Gel.
Askerde burçların yanlış olduğunu anladım. Ergozirosunda yüz otuz yedi sapla oturuyoruz. Burcumda şey yazıyor. Aşk hayatında hareketli günler sizi bekliyor. Partnerinizle yaşayacağınız sensaryum işinize de yansıyacak. Kim ulan o partner? Bir de Allah korusun işime nasıl yansıyacak? Bir insan sanatla uğraşıyorsa hayatına adamalı. Ben mesela bu gösteriyi hazırlamak için yıllarca fakirlerle yaşadım. Ailemleydim yani. Şu an aramızda çok özel biri var. Bir komedyenin normalde en büyük hayali sahnede tek başına olmaktır. Ama bazen öyle biri çıkar ki karşına bir daha asla tek olmayı istemezsin. Hep onunla olmayı istersin. Hele ki o yarak gibi erkek arkadaşından ayrıldıysa. Ayrılmış mıdır? Ayrıldın mı?
Ya zaten... Evet.
Ayrılmış! Dört senedir komedyenim. Şans yüzüme ilk kez güldü. Hoş geldin!
Ne istedin lan benden? Hayallerimden ne istedin kadın? Midyeci oldum senin yüzünden. Vallahi psikopatı.
Ne diyorsun arkadaşım? Tanımam etmem seni.
Ben iki sene önce otobüste maketlerini çalıp kaçtığın o masum genç. Senin için anlık bir eğlenceyim tabii.
Hop kardeşim bir dur ya, bir uzak dur.
Yaktın beni ya.
Hop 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 hop. Ne yapıyorsun oğlum? Sakin, sakin oğlum.
Şebeke misiniz lan siz?
Şebeke değil, çiftiz, ne olacak?
Şş, henüz değiliz.
Doğru, henüz değiliz.
O adam kimdi?
Uzun hikaye.
En azından beni daha önce gördüğü episodu mümkünse öğrenmek istiyorum. Ver bana ver.
Ayla, bir şey soracağım.
Hı.
Beni nasıl buldun?
Vallahi tesadüfen işte Şengül'le bara diye geldim.
Ya onu demiyorum ya. Ya beni sahnede nasıl buldun?
Ha çok beğendim. Ama ne zaman karşıma çıksa hep farklı bir meslekle görüyorum seni. Umarım yarın karşılaşmayız.
Niye?
Adaya gideceğim.
Ormanda çalışmayı düşünmüyorum.
Şapşal.
Aa!
Ya cidden soruyorum. Bir gün sinemacısın, bir gün komedyen. Ha neyin peşindesin? Sen ünlü mü olmak istiyorsun ha? Sen <laughs> ünlü mü olmak istiyorsun?
Tabii ki sadece ünlü olmak istemiyorum. Sadece ne şekilde olursa olsun insanları güldürmeyi çok seviyorum.
Ya bir gün bıkarsan?
Güldürmekten mi?
Hı?
Sen böyle güldüğün sürece mümkün değil.
Coşma. Pişman etme insanı.
Yanlış anladım demek ki ben şey yaptım. Sen ne zaman dersen o zaman öperim. Şimdi. Çok acıyor yalnız şey yapan. Yumruk yedi mi? Ah! Ah!